Arkadaşlar herkese merhabalar. Yepyeni bir testte sizlerle beraberim. Bu haftanın test konuğu hemen arkamda gördüğünüz Hyundai Ioniq beş. Yani Ioniq'in yeni nesli. Uzun zamandır bu otomobili bekliyordum ve bu otomobile kavuştum. Size çok güzel şey anlatacağım bu otomobille ilgili. Çünkü gerçekten anlatacak çok ama çok fazla şey var ioniq beş ile alakalı. Bu arada video esnasında <laughs> Ioniq'i Ioniq diyebiliyorum. Aralarda ona da affınıza sığınıyorum çünkü böyle bazen dil sürçmesi olabiliyor. Neyse, çok fazla buna takılmayalım. Evet, ioniq beş gerçekten inanılmaz bir elektrikli otomobil. Ben de açıkçası bu kadarını beklemiyordum. Çok uzun zamandır yurt dışında zaten satıştaydı. Yani bir süredir yurt dışı zaten vardı. Bizim pazarımıza ise girmesi birazcık vakit aldı ama iyi ki girdi. Bence hadi gelin birazcık daha detaylara, çok daha fazla detaya inmeye gerek var. Gelin detaylıca inceleyelim bu otomobili. Öncelikle gerçekten inanılmaz bir tasarım değil mi? Gerçekten çok ama çok sıra dışı, çok farklı, üzerinde çok oynanmış, çok uğraşılmış bir tasarım olduğu otomobilin zaten görünüşünden belli. Peki S U V mu değil, crossover mı değil ama gördüğünüz gibi yerden yüksek de aynı zamanda bir otomobil. Ama Hyundai tayfası, Hyundai'ciler buna büyük bir C hatchback diyorlar. Gerçekten büyük. Neden? dört nokta altı metre uzunluğunda bir otomobil. Hatta arkadaşlar otomobilin aks mesafesi tam üç metre. Evet, bunu da içeride göreceksiniz. Otomobilin içi adeta limuzin gibi. Adeta yayla gibi. Şimdi gelin biraz daha tasarım detaylarına bakalım. Evet, inanılmaz L E D matrix farlarla geliyor bu otomobil. Mükemmel gösteriyor. Çok güzel tasarım. Bakın burada böyle ayna gibi bir tasarım detayı var. Gerçekten çok sıra dışı. Çok değişik bir tasarım var otomobilin. Bunu her yerde görebiliyoruz. Her bölümünde buna rastlayabiliyoruz. Otomobilin farklı tasarım detaylarını görebiliyoruz. Çok şık bir ön tasarımla geliyor. Onun dışında bir şey daha dikkatinizi çekmiştir diye düşünüyorum. Bakın burada yirmi inç lastikler var arkadaşlar. Otomobilin lastik ölçülerini size söylüyorum. iki yüz elli beş kırk beş yirmi. Evet, iki yüz elli beş kırk beş yirmi. Çok acayip. Neyse. İnanılmaz büyük lastiklerle geliyoruz. Devasa. Otomobilde böyle bayağı bir devasa gösteriyor. Bakın çok enteresan tasarım detayları var. Bakın bu çamurluk dodiklerin üzerindeki tasarım geçişlerini görüyorsunuz. Sanki böyle bir pervane gibi, sanki böyle rüzgar türbin gibi böyle farklı farklı detaylara yer verilmiş bu otomobilin tasarım anlayışında. Bakın şöyle et, yandan bakın istiyorum otomobile. Gerçekten belki videoda o kadar büyük gözükmüyor olabilir ama inanın ki böyle çok ebatlı bir otomobil bence. Kapı kolları gizli. Hemen buraya geliyorum. Bu şekilde bakın şöyle size göstereyim. Bu şekilde kapılarımı açabiliyorum bu elektrikli otomobilin. Gelin bir de arka tasarım detaylarına beraber bakalım. Arka tasarım detaylarını size anlatabilmem için aslında otomobili çalıştırmam lazım. Şimdi bir çalıştıracağım otomobili size. Stoplar nasıl ama? Sanki Minecraft oynuyormuş gibi değil mi? Ya da hadi Minecraft değil, eski nesil benim jenerasyon bilir. Şöyle bir daha yapacağım size. Benim jenerasyon da bilir. Sanki Tetris oynuyormuş gibi değil mi? Tetris oyunundan böyle o bloklar böyle hani aşağı yukarı iner ya, L bloklar, dikine bloklar, neyse. Gerçekten çok ama çok farklı sıra dışı arka tasarım detayları. Yine bu otomobilin arka tasarım detaylarına devam ediyor. Gerçekten inanılmaz. Bakın şurada geçen ledler, dediğim bahsettiğim Far detayları gerçekten çok acayip ve bilmiyorum çok muhteşem ya. Burada H-Track yazıyor. H-Track yazısı bize şunu gösteriyor. Bu gördüğünüz otomobil arkadaşlar dört çeker. Onu bize gösteriyor. Yani hem önde hem de arkada birer elektrik motoruyla geliyor bu otomobil. iki yüz yirmi beş beygir gücünde en dolu versiyon ve en güçlü versiyon. Bu otomobilin yurt dışında arkada itişli versiyonu da var ama o ülkemizde satılmıyor arkadaşlar. Ioniq'in tasarım detaylarını size bilmiyorum. Dilim döndüğünce anlatmaya çalışıyorum. İşte H-Track dedik, dört tekerlekten çekiş dedik, güçlü bir motor dedik, çift elektrik motoru dedik. Onun dışında bakın araba buradan şarj oluyor. Hemen burada bir şarj soketi girişimiz var. Buraya dokunuyoruz. Bu şekilde açılıyor. İstiyorsak D C ve A C olarak otomobili şarj edebiliyoruz. Onun dışında bu otomobilin şöyle bir özelliği daha var arkadaşlar. Bakın size göstermek istiyorum. Bu gördüğüm nedir? Bir el blenderı değil mi arkadaşlar? Evet. Hyundai Ioniq beş evinizdeki bütün elektrikli aletleri şarj edebiliyor. Onunla da yetinmiyor. Bu gördüğünüz otomobil başka elektrikli otomobilleri bile şarj edebiliyor. Böyle bir yeteneği var Ioniq beşin. Gelin size şimdi bunu göstereceğim nasıl çalıştığını. Bir adaptör var. Siz otomobili satın aldığınız zaman zaten bu adaptörü de satın almış oluyorsunuz. Şimdi gelin size göstereyim. Bunu hemen buraya takıyorum. Değil mi? Burada açma kapama tuşu var. Açma kapama tuşuna basıyorum. Burada yeşil yanıyor. Sonra buradaki hemen kapağı indiriyorum. Her şeyi çalıştırabiliyorsunuz. Televizyon, elektrik süpürgesi, buzdolabı, ne varsa çalıştırabiliyor. Bakın şuradan takıyorum. Size şöyle göstermek istiyorum. Vallahi pasta falan yapası geldi insanın değil mi? Evet, gördüğünüz gibi çok yetenekli bir elektrikli otomobille baş başayız. Buradaki şarj adaptörünü de tek buradaki kapı açma tuşuna basıyorum. Burada da close tuşumuz var, kapama. Close tuşuna bastığımda kapatabiliyorum. Şimdi arkadaşlar Ioniq'in bagajı tabii ki Ioniq'in, özür dilerim Ioniq diyorum, yanlış, kusura bakmayın. Evet, elektrikli olarak bagajımız açılıyor. Şimdi bu pandizot, bu separatör diyeyim aslında. Kapalıyken tabii buradaki yükleme alanı çok verimli bir yükleme alanı yok. Daha fazla eşya yüklemek istiyorsanız bu separatörü böyle açmanızda yarar görüyorum. Onun dışında burada otomobilin gördüğünüz gibi lastik tamir kiti var. Onun dışında da hemen şöyle size göstereyim bakın. Böyle bir alt bölümümüz daha var. Orada da şarj kablolarını vesaireyi saklayabiliyoruz. Onun dışında bagajımızda ayrıca on iki voltluk bir çakmaklık girişi söz konusu. Bu arada şöyle bir şey daha var arkadaşlar, size göstereceğim şimdi. Otomobil arkadaşlar arka koltukları da ileri geri oynayabiliyor. Böylece bagajı büyütebiliyoruz. Bakın size şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ileri doğru alabiliyorum. Bağımsız olarak yan taraftaki yolcu koltuğundan. Ayrıca bu sırtlığı da bakın şu şekilde hemen tek hamleyle indirebiliyorum ve farklı bir pozisyonda ayarlayabiliyorum. Bunların hepsi otomobilin modüler olduğunu bize kanıtlıyor. Şimdi gelin bir de iç mekandaki e, yaşam alanına da beraber, beraber bakalım bence. Haydi bakalım gelin. Gelelim Ioniq beşin arka koltuklarına. İnanılmaz derecede güzel açılıyor. Arka kapımız inmek, binmek son derece rahat. Hemen burada bağımsız bir şekilde koltuk ısıtmamız var. Aynı şekilde sağ tarafta da koltuk ısıtmasıyla geliyor bu otomobil. Şimdi gelin hemen şöyle oturuyorum sizin için. Geldim. Şimdi arkadaşlar Gerçekten bir limuzinde gibiyim neredeyse. Otomobilin mükemmel diz ve baş mesafeleri sunuyor bu otomobil. Çok rahat ve konforlu bir yaşam alanı var arkada. Hem solda hem sağda bağımsız havalandırmalarımız var. Ama bu havalandırmaların ısısını ayarlayamıyorum arka taraftan. Onu söyleyeyim. Onun dışında arka filelerimiz, arka cepler böyle fileli, enteresan. İki tane U S B çıkışımız söz konusu. Hemen burada eşya gözümüz var. Bakalım kolçağımız var mı? Evet, iki bardaklık bir kolçağımıza da yer verilmiş. Hemen sağ yolcu koltuğunun arkadaşlar sol tarafında bir kumanda butonları var. Bu butonlar aracılığıyla size şimdi gösteriyorum. Otomobilin koltuklarını da buradan ayarlayabiliyorum. Çok enteresan yani. Hatta sağ arka yolcu koltuğunu da böyle ileri geri bakın. Görüyor musunuz? Buradan ayarlayabiliyorum. Bayağı enteresan. Bu da sol taraf için bakın. Şimdi bastım. Gördüğünüz gibi koltuğumu öne alabiliyorum. Sadece buraya dokunarak. Hadi bu da büyük bir ihtimalle şey diye düşünüyorum Serra. Hani ön taraftan sürücü buna müdahale etmek istesin diye bence burada. Evet, çünkü çünkü ben zaten buradan yapabiliyorum kendim hani sol taraftan. Bu büyük bir ihtimalle hani sürücü belki müdahale etsin diyedir. Evet, otomobilde çok büyük bir panoramik cam tavanımız var. Bu cam tavan sabit, açılmıyor. Sadece perdeyle kapatılabiliyor. Ama otomobilin cam tavanı çok güzel, ferahlığı arttırıyor. Beyaz döşemeler var, etraf beyaz, üst döşemelerimiz beyaz, deri döşemelerimiz beyaz. Zaten otomobil içinde kullanılan malzemelerin büyük bir çoğunluğu zaten ikinci malzemeler, geri dönüştürülebilir malzemeler. Onu da hemen size söylemek istiyorum. Arka koltuk yaşam alanı çok geniş, modüler bir yapıyla geliyor bu koltuklar. Hani gerçekten nefis. Tabii ki bir elektrikli otomobil, bataryalarımız altta dizi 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 dizi. Burada arkadaşlar bir şaft tüneli yok. Bunu da ben seviyorum. Güzel bir özellik. Neyse, bir an önce sürüşe geçelim. Çok merak ediyorum bu çift motorlu güçlü dört tekerlekten çekişli ioniq beş. Bakalım yolda neler yapabiliyor. Haydi. Arkadaşlar ioniq beşin direksiyonundan selamlar. Hyundai ioniq beş arkadaşlar ülkemize sadece tek bir motor ve donanım seçeneğiyle geliyor. Önce donanımı söylüyorum. Progressive diye bir donanımla, yani çok üst donanım seçeneğiyle geliyor bu otomobil. Bu otomobilin yurt dışında daha az dolu olan versiyonları da var. Ama Hyundai Türkiye bunu bu şekilde, yani daha düşük versiyonlarını ülkemize getirmemiş. Örneğin bu otomobil dört tekerlekten çekişli H-Track adı verilen bir sistemle geliyor. Ama bu H-Track sistem en dolu versiyonda tabii ki var. Hyundai de sadece bu versiyonu Türkiye'de satışa sundu. Burada otomobilin arkada itişli tek motorlu, tek elektrik motorlu versiyonları da var. Ama vallahi açıkçası ben bu dört tekerlekten çekişli versiyonu kullanmaktan çok ama çok memnunum. Şimdi gelin birazcık motor hakkında size bilgi vereyim. Şimdi bu otomobil dört tekerlekten çekişli olduğunu size söyledim. Hem önde hem arkada arkadaşlar elektrik motorlarımız yer alıyor. Tabii bir de otomobilin hemen altında böyle konumlandırılmış, nasıl diyeyim size, bataryalarımız da var, pillerimiz de var. Buradaki pil paketi yetmiş iki nokta altı kilowatt saatlik bir pil paketiyle bu otomobil geliyor arkadaşlar. Onun dışında tam tamına üç yüz beş beygir güç. Evet, otomobilin elektrikli motorları tam tamına üç yüz beş beygir güç üretiyor arkadaşlar. Çok ama çok iddialı bir değer. Hatta size şimdi torkunu söylüyorum. altı yüz beş Newton metre tork var arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. altı yüz beş Newton metre bir tork var. sıfır yüz beş nokta iki öyle düşünün. Bakın size şimdi şöyle bir yapıyorum. Arkamda boş zaten. Şimdi sıfırdayım, tamam mı? bir, iki, üç, bas. Allah! beş nokta iki. Ha, adeta içim çekildi böyle. İçim yani. <laughs> Gerçekten yani bu otomobili kullanırken böyle gülümsemeler, kahkahalarınız çok olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok fena gidiyor arkadaşlar bu efsane otomobil. Ben zaten Hyundai'nin bu ioniq beşini çok merak ediyordum. Çünkü daha yeni çıkan bir otomobil de değil bu, biliyorsunuz. Hani bir süredir de dünyada birçok ülkede, Amerika pazarında vesairede satılıyor ama işte bizim ülkemize gelmesi ne yazık ki bir miktar gecikti. sıfır yüz beş nokta iki gerçekten çok ama çok iddialı. Tabii burada olay sadece sıfır yüz de değil. Hani otomobilin inanılmaz bir sürüş keyfi ve konforu var. Bir kere sessiz tabii ki. Yani amortisörler güzel ayarlanmış. Ayağınızı tabii burada bir rejeneratif enerjiden yararlanılma olayı var. dört yüz otuz kilometre aslında bir W L T P'ye göre bir menzil sunuyor bu otomobil ama tabii çok gerçekçi değil o menzil bence. Ama en azından böyle bir menzil seçeneğiniz de var. Hani nasıl diyeyim? İşte çok rejeneratif enerji kullandığınızda bu menzile yakın met-, menzilleri yakalayabilirsiniz diye düşünüyorum. Dediğim gibi yani çok konforlu bir otomobil. Bir kere büyük hissettiriyor, geniş hissettiriyor, çok rahat hissettiriyor. Kabin inanılmaz ergonomik, çok konforlu, sürüş de güzel. Hani yirmi inç lastikler var arkadaşlar bu otomobilde. yirmi inç. yirmi inç lastiklere rağmen otomobil bence konfor odaklı da bir otomobil. Bakın şu ön taraf böyle ileri geri oynuyor. Şunu gösteriyorum. Yani mesela buradan binsen buradan sağdan çıkarsın yani. Öyle enteresan bir olay söz konusu. Sadece burada olay sıfır yüz tabii ki var. Çok hızlı ama aynı zamanda sakin bir otomobilde, rahat bir otomobilde, böyle sizi yormuyor da aynı zamanda. Ama hani güç istediğinizde de bu otomobil çok böyle premium, zaten içinde premium da hissettiriyor bu arada. Hani mesela şuradaki detaylar, buradaki deri detaylar, bakın burada böyle işte bir takım hoparlör çıkışları var. Tasarım, ergonomi, çok farklı bir otomobil kullanıyorsunuz. Hissi kesinlikle ioniq beşi kullanırken ben hissediyorum en azından. Bir, bir saat oldu bu otomobil Hyundai Türkiye'den alalı. Daha üç gün kullanacağım ama bilmiyorum, çok farklı ve güzel geldi bana. İnanılmaz eşya gözleri var. İşte burada bir eşya gözleri var. Burada bir şeyler var. Bakın burada torpido böyle ileri doğru açılıyor, görüyorsunuz. İşte tabii ki dijital bir gösterge tablosu geliyor şu anda. Cama head-up display var. Ben şu an görüyorum. Siz head-up display'i göremiyorsunuz. Burada yine böyle bir multimedya ekran bizi karşılıyor. Bu multimedya ekran inanılmaz gösterge tablosuyla hemen yanındaki multimedya ekran bir yekpare olarak düşünebilirsiniz. Bu ikisi de böyle nasıl diyeyim, çok şık duruyor, kaliteli duruyor. Ekran grafikleri falan da güzel.
Bakın şöyle size göstereyim. Mesela şu anda bataryalarımın yüzde doksan yedisi dolu ve bana üç yüz yetmiş iki kilometre menzil veriyor. Ama bayağıdır üç yüz yetmiş iki kilometre. Çünkü ben şehir içindeyim, dur kalk trafikteyim. Rejenerasyondan çok yarar-, yararlanıyorum. Tabii rejenerasyondan çok yararlandığım için de bataryam daha geç bitiyor ve şu anda yüz kilometrede on yedi nokta sekiz kilowatt saat elektrik tüketmişim arkadaşlar. Şu anda önümdeki bu veriyi de açıkçası görebiliyorum. Onun dışında belli sürüş modları var ama sürüş modlarından önce gelin şu hazır multimedya ekranından bahsediyorken bakın. Böyle bir multimedya ekranımız var. Gayet büyük ve kullanışlı ve geniş. Otomobilin her türlü ayarını bunun üzerinden yapabiliyoruz işte. Koltuk ısıtma, koltuk havalandırma, kaydedilmiş koltuk konumları, telefon, navigasyon, harita. Mesela şu E V'ye basalım. Hop. Gördüğünüz gibi işte mesela belli noktalar arasında bir noktadan bir noktaya giderken şarj ettikten sonra siz, e, aracınızı ne kadar harcadınız, ne kadar bataryanız gitti, belli şeyler. Yani böyle çok farklı şeyler. Yani şu kadarını özetleyeyim size. Bu otomobilin bu ekran ve sistemlerini kullanmak için bayağı bir ders falan almak lazım bir kere. Onu söyleyeyim. Hani öyle otomobili sıfır bayide satın aldığınızda böyle anlatır ya size yalanlar. Öyle bir şey değil. Bunda gerçekten bilen birinin size bu otomobilin kesinlikle belli şeylerini, özelliklerini, bu multimedya kullanma özelliklerini anlatması lazım. Ama kısaca özetlersem ben çok da kafanızı bulandırmayayım. Otomobilin bu multimedya sistemi üzerinden her türlü otomobille ilgili ayar, takip vesaire yapabiliyorum. Kullanım da son derece basit arkadaşlar. Hemen altında ama burada vazgeçmemiş Hyundai'ciler. Bunu da sevdim. Bakın burada bir fiziki ses açma kapama var. Hoşuma gitti. İşte burada harita, e, navigasyon, medya kısa yol tuşlarımız var. Yine tune kısa yol tuşum var. Burada bakın şuna basıyorum. Gördüğünüz gibi üç yüz altmış derece böyle panoramik bir görüş var bu otomobilde. Çok da havalı duruyor. Sanki böyle bir bilgisayar oyunundaymışım gibi. Ee, hemen altında klima butonlarımız var. Klima butonlarının kullanım yerini de beğendim. Çok güzel ve kullanışlı bir yere koyulmuş. Hiç böyle kafa karıştırmıyor. Vites seçici evet çok enteresan bir yerde. Tabii ki burada değil gördüğünüz gibi. Vites seçici hemen elimin altında. Tabii ki biraz alışkanlık gerektiriyor. Bizim alıştığımız ve bildiğimiz tür bir vites seçici değil bu. Ama şöyle size zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Vallahi çok hoşuma gitti. Değişik yani. Onun dışında gelelim direksiyonumuza. Çok nevi şahsına münhasır bir direksiyonla geliyor bu otomobil. Çok rahat bir direksiyon, konforlu bir direksiyon. Bir kez sert değil. Böyle rahatsız etmiyor. Kullanım falan çok basit. Onun dışında kulakçıklarımız var ama bu kulakçıklar arkadaşlar artı eksi vites seçici değil. Otomobilin rejenerasyonunu size azaltıp arttırmanıza sağlayan bir sistem. Çünkü bu otomobilde tek ileri, bir ileri bir, tek ileri bir şanzımanla geliyor bu otomobil. Çünkü elektrikli otomobiller biliyorsunuz tek ileri şanzımanla geliyor birçoğu. Bazılarında ama iki oran olabiliyor ama genelde hep tek oranlı olarak düşünebilirsiniz. Şimdi burada sürüş modları tuşu var. Bunda i yirmi N'den geldi aklıma. i yirmi N'de de sanki böyle bir şey vardı. Bastım, normal, spor ve eco diye üç farklı e, sürüş modu var. Hatta dört farklı diyebilirim. Burada basılı tuttuğumda da snow moda geçiyor ama tabii ki şu anda kar yağmadığı için kar moduna almamın bir manası yok. İnanılmaz. İşte otomobilin burada böyle bir kolçak var. Altında yine eşya gözleri var. Kablosuz şarj yeri var.
Çok enteresan bir araba arkadaşlar. Yani çok değişik geliyor bana ya. Bir çok farklı geldi. Ha tabii bu Hyundai modellerin son zamanlarda gördüğümüz sağ sinyal verince sağ e, kör noktamı görüyorum buradan. Sola sinyal verince sol kör noktamı görüyorum. Bu otomobilde bu da bu özellikte yer alıyor. Sol tarafında ne varmış? İşte burada far ayarım var. E S P kapatma, bagaj kapatma, açma kapatma ve el freni, e, elektromekanik el freni arkadaşlar burada yer alıyor. Çok enteresan bir sürüş var otomobilin. Yani desem ki crossover mı? Yani çok crossover gibi ama crossover desen değil. Hyundai'ciler çok büyük bir hatchback olarak bunu söylüyorlar bu otomobili. Hakikaten de aslında büyük bir hatchback gibi hissettiriyor bana. Ama yerden de yüksek. O da enteresan. Hani hem yerden yüksek hem hatchback gibi. Bilmiyorum, çok farklı ve bu otomobil Amerika'da arkadaşlar çok tuttu. Amerika'nın en popüler e, otomobillerinden biri bu ioniq beş. Tabii bizim ülkemize geldiğinde fiyatlar ne yazık ki çok yükseliyor. Burada hani premium segment, şimdi bu otomobil inanın ki bir premium segment otomobil gibi. Hani otomobil premium segment otomobil hissi de var ioniq beşte. İç mekan kalitesi olsun, sürüşü olsun hiçbir şekilde bir geri kalır yeri de yok. Ama burada marka algısına baktığımızda hani bu fiyat bandına çıktığımızda hani tabii ki premium markalarda da aynı fiyat bandında aynı otomobilleri görebiliyoruz. Daha doğrusu elektrikli otomobilleri görebiliyoruz demek istiyorum. Fiyata baktığımızda on üç Kasım'da çekiyorum iki bin yirmi ikide bu testi ben. bir milyon dokuz yüz yetmiş bin T L'lik bir fiyat etiketine sahip bu otomobil. Onun dışında gelin biraz da otomobil şarj olaylarından bahsedelim. Tabii ki şimdi bu otomobil arkadaşlar hem dört yüz volt hem de sekiz yüz volt alt şarj yapılarını destekliyor. Mesela bu çok enteresan sekiz yüz volt şarj özelliği otomotiv dünyasında arkadaşlar sadece birkaç modelde var. Bu özellik ioniq beşi bence rekabetçi olarak başka bir noktaya taşıdığını söyleyebiliyorum. Mesela şöyle söyleyeyim, üç yüz elli kilowattlık bir şarj cihazıyla beraber on sekiz dakikada yüzde ondan yüzde seksen yapabiliyor bu otomobil. Yani şöyle hesap edin, işte yüz kilometre menzil gidebilmek için beş dakikalık bir şarj yeterli. Hani bu bence güzel bir olay. Şimdi bu otomobilde arkadaşlar Vehicle to Load diye bir şey var. Bu da araç güç kaynağı olarak geçiyor. Şimdi siz bunun zaten videosunu başta gördünüz. Otomobilin hemen arkasında bulunan şarj soketine bir adaptör bağlıyorsunuz. Ve adaptör aracılığıyla bütün arkadaşlar elektrikli ev aletlerinizi mesela çalıştırabiliyorsunuz. Hatta bu otomobil güçlü bataryası sayesinde başka elektrikli otomobilleri şarj edebiliyor. Gerçekten bu açıkçası güzel ve sıra dışı bir özellik. Ben açıkçası böyle bir elektrikli otomobilin böyle bir şey yaptığını bilmiyordum takip otomobili kullanana kadar. Gelin biraz özet geçelim isterseniz. Çok da fazla sizi sıkmayayım. Şimdi ülkemize tek bir donanımla geliyor. Aynı zamanda tek bir güçlü motor seçeneğiyle çift elektrik motor. Onun dışında sıfır yüzü söyledim. beş nokta iki otomobil H-Track dört tekerlekli çekişle geliyor. iki yüz yirmi beş beygir, adeta uçuyor arkadaşlar otomobil. Adeta uçuyor. Tabii ki hiçbir güç kaybı yok. Çok hızlı gidebiliyorsunuz. Çok hızlı ivmelenebiliyorsunuz ama onun dışında otomobil İnanılmaz konforlu hissettiriyor, rahat hissettiriyor. Koltuklar bir kere çok rahat, geniş, konforlu. Teknoloji desen Allah'ı var bu otomobilde teknolojinin. Araç parametrelerini tutun da her türlü e, otomobilin yapmak istediğiniz ayarı vesaireyi buradan organize ediyorsunuz. Bu ekranın takibi de hemen gösterge tablosunun takibini de arkadaşlar e, beğendim. Bunun takibi de bence gayet rahat ve güzel. Fiyata baktığımızda dediğim gibi iki milyon T L bandında bir fiyatla geliyor bu otomobil. Şimdilik arka itişli versiyon yok. Arka itişli versiyon olsa tek elektrik motorlu tabii fiyat bir miktar daha düşük olacaktır. Ama Hyundai'ciler en dolu olanı, en dolu versiyonu ülkemize getirmeyi tercih etmiş durumdalar. Büyük bir ihtimalle bu tarz otomobilleri satın alanlar herhalde böyle bir çalışma yaptılar ki böyle bir talep var. Daha dolu, daha güçlü versiyonlar herhalde ülkemiz pazarında daha fazla talep görüyor. Çok beğendim açıkçası. Uzun zamandır kullanmaktan en çok keyif aldığım otomobillerden biri oldu bence ioniq beş. Yenilikçi, çok güzel gözüküyor, çok teknolojik, farklı, sıra dışı bir otomobil. Evet, siz de büyük bir ihtimalle diyorsunuzdur abi ne kadar övdüm be bu arabayı diye. Evet, yani gerçekten övdüm. Hani bilmiyorum, bir elektrikli otomobil almak istiyorsanız ve bütçeniz bu rakamlardaysa, mesela bir arkadaşım geçenlerde bir yeni Volvo C kırk aldık elektrikli mesela. İnanın ki var. Hatta büyük listeler var, büyük sıralar var. Çünkü büyük sıra derken yani mesela çok kısıtlı gelebiliyor adetler. Kısıtlı geldiği için adetler, çünkü markalar, otomobil markalarının çoğu globalde, özellikle Avrupa pazarında emisyon değerlerini aşağı çekebilmek için mesela marka bazında elektrikli otomobilleri daha çok o ülkelere kaydırıyorlar. E tabi bizim Hyundai Türkiye'de şimdi globalden bu otomobili satın alabilmek için kırk takla atıyor haliyle. Ne yazık ki böyle durumlar da söz konusu. Ee, çok konforlu, çok rahat, çok hızlı. Şarj süresi hiç fena değil. Kısa bir şarj süresi var. dört yüz kilometre civarında bir menzille geliyor. Bilmiyorum ama ben olsam şu anda hani bir imkanım olsa ve bir elektrikli otomobil satın almak istiyor olsam ve bu bütçelere çıkabiliyor olsam hiç düşünmeden bu otomobili satın alırım. Hani bu kadar da net size söylüyorum arkadaşlar. Benim ioniq beş ile ilgili söylemek istediklerim bunlar. Elektrikli otomobiller hayatımıza çok hızlı bir şekilde girmeye başladı. Artık tüm otomobil markaları teker teker birer birer elektrikli otomobillerini piyasaya sürmeye başladılar. Hyundai'de biliyorsunuz Kona Elektrik vardı ama Kona Elektrik sadece biliyorsunuz Kona üzerinden gelişmiş bir elektrikli otomobildi ama bu otomobil Hyundai'nin elektrikli otomobil platformu, elektrikli otomobiller üzerine geliştirdiği ve İtalyan Giugiaro, Giugiaro muydu? Giugiaro, Giugiaro, tam şey yanlış söylüyorsam affola, tasarımcıya tasarlattığı gerçekten çok ama çok efsane bir otomobil olmuş. Ben ioniq beşi çok beğendim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.